Değerli arkadaşlar, dün akşam biliyorsunuz Peşmerge tarafından Kerkük'ün yirmi beş Kasım'da teslim alınacağını duyurmuştuk. Bu konuda da bir video çekmiştik. Bu bilgileri bölgeden bizzat elde etmiş ve Irak Türkmen cephesiyle de teyit etmiştik. Keza dün akşam bu çektiğimiz videoya istinaden P K K ve FETÖ teröristleri tarafından, Türk ve Türkiye düşmanları tarafından ölüm tehditlerine maruz kaldık. Peşmerge'nin Kerkük'e dönüşüne Cihat Yaycı karşı çıkıyor. Kuzey Irak'ın, Irak Kürdistan'ının, sözde Kürdistan'ının bölücülüğünü yapıyor. Faşist Türk Cihat Yaycı diye her türlü saldırıya maruz kaldık. Bu saldırılar, bu saldırılar bu haberlerin ve bu planın bir kez daha teyidi anlamına gelir. Elbette ne bu tehditler ne bu saldırılar ben ve benim gibi vatanperverleri asla yıldıramaz, bıktıramaz, yolundan döndüremez. Biz buna can koyduk, baş koyduk. Hele hele benim gibi sülalesi Kerkük'ün Yaycı köyünden olanlar için asla ve katta kulaktan dolma bilgilerle ya da böyle algı operasyonlarıyla bu haberler sanki gerçek dışı değilmiş gibi bir algı operasyonu yaratılmasına da asla biz müsaade etmeyiz. Onu da bir kez daha altını çizelim. Yüzyıllardır Türk yurdu olan Kerkük sessiz sedasız Peşmerge'ye teslim ediliyor. Baskı ve hileyle Türkmenler ancak iki üç Türkmen milletvekili çıkarabiliyorken maalesef Kerkük'te son seçimlerde Türkmen, Türkmen milletvekili sayısı daha da düştü. Türkmen seçmeninin sandığa gitmemesinden yararlanan peşmergeler durumu fırsat bilerek Kerkük'e güvenlik gücünü, gü-, güvenlik gücü görünümünde peşmerge yerleştirme planını yirmi beş Kasım iki bin yirmi birden itibaren hayata geçirecek. Bu tarihi şimdi bizim bu oluşturduğumuz kamuoyu baskısıyla değiştirebilirler. Ancak bu planın varlığını kimse ve imzalandığını, onaylandığını kimse inkar edemez. Irak'ın kuzeyi bölgesel yönetimi hükümeti tarafından gerçekleştirilen Sunni çatışmalarla IŞİD DAEŞ te- tehdidi ve güvenlik zafiyeti algısı yaratılarak Peşmerge güvenlik gücüne ihtiyaç duyulduğu düşüncesi maalesef yayılmaktadır son altı aydır.
Irak Başbakanı Kazimi'nin Barzani Bölgesi Yönetim Hükümeti ile anlaşması üzerine Peşmerge'nin Kerkük'e dönmesi ve askeri gücü olması resmen imzalanarak kabul edilmiştir. Peşmerge güçleri kadim Türk şehri olan Kerkük'ü ele geçirmek üzeredir. Bölgede Araplardan sonra ikinci en büyük nüfus, Kerkük'te ise asli unsur olan Türkmenler yıllardır sistematik şekilde yıldırma politikalarıyla hem Kerkük'ten hem de bölgeden temizlenmek istenmektedir. iki bin on dört sonrası dönemde Türkmenler belli bir konsept dahilinde kaçırılmaya, fidye karşılığı alıkonulmaya, sayısız suikaste maruz kalmıştır. Irak'ta maalesef Türk söz, söz, e, Türk söz konusu olduğunda insan hakları beyannameleri gözü kapalı, kulağı sağır hale gelmiştir. Ben Türkiye'deki insan hakları savunucularına sesleniyorum. Türkmenlerin hakkını koruyun. Ezilen Türkmenleri savunun. İnsan hakları ihlallerini ortaya dökün. Burada bölücülere destek vermeyin. Siz Türkmenlere destek verin. Kerkük'te toplumsal yapıyı bozmak üzere organize olan çetelere, P K K destekçisi teröristlere göz yuman yapıların gözü Türkmen varlığı ve birliğindedir. Türkiye bu konuya ivedilikle eğilmeli ve somut adımlar atarak ebedi Türk yurdu Kerkük'ün sinsice ve sessiz sedasız Peşmerge işgaline engel olmalıdır. yirmi beş Kasım'da Türk, Kerkük'e girecek olan Peşmerge, Kerkük'teki Türk varlığı, Türk'ün tarihi ve Türk geleceği için hayati bir tehlikedir. Bakın, bu tarihi değiştirebilirler ama bu plan ortadan kaldırılmalıdır. Kerkük Türktür, Türk kalacak sözü sadece slogan olarak kalmamalıdır. Türkmen şehirlerinde güvenliğin Irak hükümetine bağlı Türkmenlerden oluşacak birlikler, birliklerle sağlanması tek çözümdür. Türkmenler Saddam'ın Araplaştırmasına, Peşmerge'nin Kürtleştirmesine, DAEŞ ve IŞİD bahanesiyle Türkmeneli'nin işgal edilmesine sesimizi çıkarmazsak artık yarın çok geçtir.
Kerkük, Misak-ı Milli'nin göz bebeği, Türk'ün asırlık yurdu, Atatürk'ün emanetidir. Kerkük'ün Peşmerge'ye teslimi Irak Türk kimliği varlığının son atar damarının kesilmesidir. Şimdi size hukuki elimizdeki en önemli ve en geçerli enstrümanı ve argümanı sunuyorum. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması'nın on altıncı maddesinin Türkiye, Kıbrıs'taki gibi Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti tarafından devredilen toprakların kaderlerini tayinde yetki tanıyan son paragrafını herkese hatırlatıyorum. on altıncı maddenin son paragrafı Türkiye'ye Osmanlı Devleti'nin halefi olarak Osmanlı Devleti'nin Lozan'da devrettiği topraklarda yeni bir oluşum olması durumunda Türkiye'nin onay şartını getirmiştir. Kıbrıs'a biz böyle müdahil olduk. Eritre Yemen davasında Lozan'ın on altıncı maddesi zikredilerek dahil olduk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgede meşru hak sahibi olduğu ve meşru hak sahibi tek ülke olduğunun altını kalın kalın çiziyorum. Lozan Antlaşması'nı ve Lozan'ın on altı, Lozan Antlaşması'nın on altıncı maddesinin son paragrafını bütün yetkililere duyuruyorum. Hukuku kullanın, hukuktan güç alın ve buna müsaade etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti soydaşlarının sesini duymalı, duyurmalı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne derhal müracaat etmeli ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni derhal göreve davet etmelidir. Kerkük Türktür, Türk kalmalıdır.